Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size dualmine sistemini, dualmine.com'u tanıtacağım. Bir Bitcoin yatırım sitesi. Burada 100 GH hediye veriyor tabii kayıt olurken. Ama çekme limitine yetişmiyor yani 2 yıl sonunda. O yüzden yatırımlı program diye geçiyor. Şimdi bugün dualmine, Bitcoin, Dual Cloud Mining yani bulut madenciliği yapıyor. Ethereum, Dogecoin filan bir sürü şey var. Şimdi gördüğünüz gibi 1000 GH'lık şu an şey var. Gördüğünüz gibi 6x Pro şeyi. 1000 GH alacağınız zaman 6000 GH olarak gelecek size diyor. Aldığınızda 1000 GH aldığınızda 6000 GH olarak gelecek diyor. İkinci yılında 2 yıldır ödemeyi aldığımız bir sistem. Mesela size ben Bitcoin yatırmanızı pek tavsiye etmiyorum. Sizden mesela nerede? Dogecoin, ben Dogecoin yatırıyorum genelde. Yaklaşık 30 dolar yatırdım. Şöyle gösterivereyim. Şimdi buna ben 6x'te şöyle bir avantaj var. 30 dolar yatırdım. Normalde 4,5 ayda çıkıyordu ana para. Şimdi ise bir ayda 10 dolar geçkin para çıkıyor. Niye böyle sistemlere para yatırılıyor falan derseniz bu dediğim gibi herkesin yani para kazandım ama daha fazla kazanmak istiyorum diyorsunuz. Madencilik yapmak istiyorsunuz. Bulut madenciliği yapıveriyor sizin için. Tam tamam 12.000 dog. 30 dolar para yatırdığınızda 12.000 dog 2 yıl sonunda 67.392, yani 168 dolar 70, 168,5 dolar para ediyor. Aylık size 7 dolar para kazandırıyor. 6x'te. Bakın 20 MH veriyor ama 6x olduğundan dolayı 120 oluyor. Şimdi size söylediğim gibi şu an yani 6x güç veren bir şey var. Dediğim gibi burada görüyorsunuz her şeyi gösteriyor burada. Bu kendi Dual X'i yani exchange yapacağınız, yani al sat yapacağınız bir platformu Dual Mine'ın. İngiltere'de gözüküyor bu arada, onu söyleyeyim. İngiltere Londra'da Wenlock Road'da Cryptonist Ltd'nin bir şirketi. Ödemeleri Bitcoin, Ethereum ve işte buradaki şeylerle burada Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Dogecoin, Zcash, Monero olarak gösteriyor. Ben Dogecoin olarak yatırmanızı tavsiye ederim. Çünkü Dogecoin Hem yatırması kolay hem de çekimi, yani 1000 dog olduğunu hemen çekebiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Şimdi bakın bu benim yatırdığım sistemin şeyi. Şimdi burada gördüğünüz gibi 208 MH'im var benim. Şu an 761 dog gördüğünüz gibi, bakın görüyorsunuz artışı. Bak gördüğünüz. Şu an 15 tane aktif kontraktım var. İlk katıldığınızda size şuradan göstereceğim. Bir dakika. Bir dakika. Buraya adreslerinizi yazıyorsunuz. Nereye çekim yapacağınızı filan. Profilde nereye çekim yapacağınızı adresleri falan giriyorsunuz. Tickets'da bir sıkıntı olduğunda buradan ticket yazıyorsunuz. Ticket'ta hemen cevabı geliyor, merak etmeyin. Yani yapıyorlar, işleme koyuyorlar. 7/24 işleme koyabiliyorlar. Buradan oradalar, yani benim aldığım MH hızları falan. Şimdi şöyle göstereyim. İlk girdiğinizde 100 GH veriyor dediğim gibi. O da yaklaşık değeri şu kadar. Gördüğünüz gibi 108.900 Satoshi. Bu benim 2019 10. ayın ikisinde katılmışım. 2021'in 10. ayın ikisinde sona erecek. Sonra DOC, yani 3748 DOC yatırmışım. Gördüğünüz gibi. 6.31 MH almışım. O zaman 6x yoktu. 6x bakın 29.55. Bu benim normalde yatırdığım şey. 17.552. O zaman için 30 dolar ediyor. Şimdi daha fazla ediyor sanırım. Şöyle DOC dolar çevreye gireyim. Bir dakika. <clears throat> Şimdi dediğim gibi şu an Dogecoin tanesi 0.0, yani nasıl söyleyeyim? Bir 10 100 Dogecoin yaklaşık tam tamına 25 cent civarında bir para ediyor. Ha, burada yazıyor. 100 Dogecoin 25 cent ediyor. Şimdi ben orada toplamda 17.552.7 yatırmışım. Onu gösterivereceğim. Şimdi videoyu çok uzatmayacağım, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi 17.520 552,7. Bunu 100'e bölelim. Çarpı şu an 0,25. 43 dolar para şu benim yatırdığım. Bundan 6 tane var. 6x'te 6 tane oluyor. MH olarak veriyor tabii size. 29 MH. Gördünüz mü? Burada kendi CRT coin'inden de veriyor yatırdığınız kadar para. Bakın 51 dolarlık. 51 dolarlık gördüğünüz gibi. Sonra 502 8 dolarlı yatırmışım. Bunlar hepsi çarparak gidiyor gördüğünüz gibi. Güzel bir sistem. Kazan yani yat buraya girdiğinizde şuradan buy more in. Buraya böyle bir şey çıkacak hesap şey. Siz burada sallıyorum Dogecoin yatıracağım ben diyeyim. Dogecoin'i ben buradan 15 dolar yani 6000 5000 Doge yatıracağım. Buradan seçiyorsun. Ama bak aynı bu rakam gelecek buraya, unutmayın. Buy Dogecoin contract now diyorsun. Gidiyor. Alışa gidiyorsunuz. Buraya adres verecek. Adrese gönderiyorsunuz. Sonra buradan Payouts'tan buradan yeni create new diyorsunuz. Create new oluşturuyorsunuz. Buradan bakın. Buradan BTC için 400 bin. Benim şu an 25 bin satoshi. Buradan 4 milyon ET Gwei, 30 CRT. Unutmayın 30 CRT. Burada yaklaşık 4 milyon LT, 4 milyon Litoshi. Bu da Bitcoin Cash Satoshi 4 milyon yine. Bu da aynı Dash. Bu Dash ya buna tam olarak ne dediklerini tam Dash Toshi, Dash Toshi mi öyle bir şey diyorlar. 1000 Dog. 1000 Dog'a daha çabuk ulaştığı için Dog yatırmanızı tavsiye ediyorum. Bakın 762'de. Ben daha 2-3 gün önce çektim. Ama belki daha önce çektim bilmiyorum da. Yani bir hafta olmadı. Ondan dolayı öyle. Burada size 2 yılda vereceği miktarı gösteriyor. Görüyorsanız. Bu arada bu ödüller düştü. Yarısına düştü. Çünkü Bitcoin'in halving'i vardı. Buradan hızlıca ya işte buradan 2 yıl sonunda benim kazanacağım miktar bu. Onları gösteriyor. Buradan Kryptonis kendi CRT coin'ini anlatıyor, Kryptonite'i. Buradan transfer CRT var. Transfer CRT'yi bir oyuna transfer ediyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz. Şu Chain Run. Ben oynamadığım için bilmiyorum. Buradan exchange yapabiliyorsunuz. Exchange Dual X'i gösteriyor. Convert bağlama bu Dualmine'in içinde de yapabiliyorsunuz. Bakın limitler aynı. Fark ettiyseniz. Gördünüz? Limitler aynı. Buradan referans linki hemen aşağı koyacağım. Referanslardan aldıkları MH'ın kaçı? Kaçı MH'ın Yani burada referansların güçleri gösteriyor işte. Tam olarak referansla ne kadar kazandığınızı bilmiyorum. Buradan gösteriyor. Referans linkini dediğim gibi koyacağım. Şu an mesela burada bunu iyi okuyun. Burada X6'yı diyor. Örnek bu. X6'yı diyor minimum diyor. Yani minimum o yatırma ve reinvest. Yani 1000 dok olduğunda reinvest yapabiliyorsunuz mesela. Reinvest diyor en az 15 dolarlık olması lazım diyor. 15 dolar yatırmazsanız diyor boş, yani olmaz diyor. Bu playroom'u gördüğünüz gibi oyun odası. Size anlatacağım dualmine bu. Güzel bir sistem. Dediğim gibi yatırdım. 4 2,5 yıldır ödüyor. Daha fazla kazandırmaya inşallah. Kendinize iyi bakın. İyi günler.